Check it out.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten kuşlarımızı saldık. Bir tane kaçak gelmiş. Karşıdan mavi. Hemen yakınlaştırıyorum. Şu köşede. Bakayım efsane kaçağı indirebileceğiz mi? Gel gel gel. Gel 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 gel. Bili bili. Kuşları aşağı indiriyorum. Yem yediğini görsün gelsin. Gelecek gibi. Of of, ayağına olmuş arkadaşlar. Şunu bir yakalasak. Yabaninin ayağına bakın ya. Tüh. Kangren olmuş tüh. Mardinimize bir şey geldi. Bugün çok rüzgar var arkadaşlar. Bakın nasıl rüzgar olduğunu, kuşlar nasıl savuruyor. Kuşlar nasıl savuruyor. Bak bak bak. Çok da bulutlu. Kuşlar kendini zor toparlıyor. Yabani geldi arkadaşlar. Gel gel. Onun ayağını tutayım da ipini temizleyeyim ya. Tüh. Evet kaçak. Evet yabani kaçak. File olsaydı şak diye yakalardık da. Gel gel. Arkadaşlar mavi kalkmış. Biz yabaniyle uğraşa duralım. Mavi kalkmış da nereye gitmiş?
Maviyi kaçırdık arkadaşlar. İndiremeden kaçırdık. Arkadaşlar yabaniyi tuttuk. Mavi tutamadık ama şunun ayağına bakın arkadaşlar. Çok fena şişmiş. Netleşsin. Ayağına ip dolanmış. Odaklanmıyor nedense. Şu ayağındaki ipi bir sökeyim arkadaşlar. Tekrar döneceğim inşallah. Arkadaşlar ayağını açtık. Yabani salıyoruz. Özgürlüğünü ama ayağı fena olmuş arkadaşlar. Kangren olmuş. Kötü ya. İnsanlar iplikler atıyor, şunu atıyor. Onlar da ne olduğunu bilmiyor. Ayağına takılıyor işte. Akılları olsa yapmazlar. Bu arada Barış kardeşim kuş uçuruyor. Biz de uçuralım. Barış kardeşimiz kuşlarıyla bakalım yağmalayacağız. Karışacaklar mı? Ama bunlar uçma niyeti yok. Geri iniyor. Biz de ne yapacağız? Barış niye indirdin koçum? Arkadaşlar mavi geldi. Mavi mavi. Gel gel gel. Mavi turluyor hop. Hasta herhalde o da ya. Zaten sağlam bir kuş gelmez ki. Hop. Mavi geldi. Mavi geldi. Hoppala. Yine aynı yerine inecek herhalde. İnmedi. Aradan doğru devam ediyor. Gitti. Şimdi 3-5 tane uçuyor. Bir küme yeni uçtu. Bir küme de yukarıda var.
Hemen iniyor üçkağıtçılar ya. Rüzgar çok ya arkadaş. Görüyorsunuz. Dalışa geçiyorlar. Hoppala. Beyazım geliyor. 5 tanemiz kaldı. Tepede. Bir Mardin, bir Bursa, 3 baskın. Onlar da iniyor. 3 baskın indi. Mardin'imize iniyor. <coughs> Kusura bakmayın dostlar. Arkadaşlar postlarımız kocaman oldu. Yavruydu bu aşağıda damızlıklardan. 3-4 takım postam vardı. Dedim çoğaltayım onlarla. Bir 5-10 tane küme yapalım. Hem de onları yollarız. Burada bakıcı olur. Ondan sonra maalesef arkadaşlar kuş indi. Bir tane sabin indi. Baskı. Bence Barış'ın. Önce Barış kardeşimizin. Gel gel gel. Markası ona benziyor. Şu beyazın arkasındaki. Zaten böyle kargalar Barış'ta olur. Kimde olur? Gel gel. Gel gel. Ya rüzgar bana doğru ya. Onun kuşları da bu tarafa savruluyor. Aradaki aptallar çıkıyor. Benimkiler de o tarafa gittiği zaman onunkiler çıkıyor. Arada böyle istisna oluyor arkadaşlar. Kuş dinlensin. Kuşu kaldıralım. Mavi de dolanıyor yine aralarda. Mavi ineceği yok gibi.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için hepinizden çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Biraz çoğalmak istiyoruz ama yavaş yavaş çoğalıyoruz. Fazla hızlı olmuyor. Buna da şükür. Ondan sonra beğenirseniz daha çok mutlu oluruz. Her izlediğiniz videoyu bir beğenseniz bu paylaşım çoğalır. Beğendikçe YouTube bizlere öneriyor. Önerdikçe de daha fazla arkadaşlara gidiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Kalın selametle.